Selam arkadaşlar. Biliyorum bazı konularla ilgili e, sorularınız var. Bunlarla ilgili ufak bir toparlama yapmak istiyorum. Bunlardan birincisi dropshipping'de yaşanan problemler. Şimdi birçok problem sayılabilir. E, Suspend olma durumu ile ilgili problemlerden bahsetmiyorum. Normal işin rutininde yaşanan sıkıntılardan bahsediyorum. Nedir bunlar derseniz. Birincisi, stoğunuzda olmayan bir ürünü satıyorsunuz. Sattınız. Sattıktan sonra bu ürünü kaynağında bulamamak. Ee, şimdi Amazon nokta com'da bulmayı planlıyoruz hepimiz. Amazondan Amazon'a yaptığımız için ürün satılmış herhangi bir markette. Amazon nokta com'a geliyoruz, bakıyoruz, ürün yok. Ne yapacağız? Bununla ilgili çok çeşitli işlemler yapabilirsiniz. Öncelikli yaptığımız bizim aynı ürünü ürün ismiyle Amazon'da aramak. Bazen farklı asinlerde listelenebiliyor. Burada dikkat edeceğiniz husus ürünün boyutunun, renginin, her şeyinin aynı olması. Yok ise e, sizin sattığınız markette diğer Buybox'taki kişilerden almanız pek bir çözüm değil. Çünkü onlar da eğer dropshipping yapıyor ise Amazon nokta com'dan alıp göndermeye çalışacak. Bu da sizin için bir sıkıntı. Ama siz bunun yerel bir mağaza olduğunu düşünüyorsanız, örnek veriyorum, Kanada'da listeliyorsunuz. Kanada'da sattığınız ürünü Amazon nokta com'da bulamadınız. Kanada'ya geldiniz, baktınız. Amazon Kanada'daki yerel bir firma olduğunu düşündüğünüz yerde bu ürün var ise ve fiyatı uygun ise alıp gönderebilirsiniz. Bunun haricinde Google'da farklı mağazalardan bulup gönderebilirsiniz. Tabi kargoları hesaplamanız gerekiyor. Müşteriye ürün giderken ürünün fiyatını görmemesi gerekiyor. Bunların hepsini ayarladınız, gönderebilirsiniz. Ha yok, bir sonraki seçenek iptal etmek. İptal ettiğinizde ne olur? Eğer ürünü iptal ederseniz hesap sağlığınızdaki pre-fulfillment cancellation rate'iniz artar. Bu belirli bir oranın üzerine çıkarsa hesap sağlığınızda problem yaşarsınız. Düzgün bir satıcı olmadığınızı anlar Amazon ve size bu konuda problem çıkartır. Diğer not aldığım e, konu ise iadeler. İadeler tamam bir şekilde yönetiliyor. E, bunu dropshipping eğitiminde ben anlattım ayrıntılı olarak, o detaylara girmeyeceğim. Burada sıkıntı şu: ürünün iadesi yok, çok yüksek çıkıyor ise ne yapılacak? Burada siz de karşılığında iade e, edeceksiniz. Aynı tutarı Amazon'a bildirip Amazon'dan bunu alabiliyorsunuz. Bunda da sıkıntı yok. Ama bazı alıcılar var ki bunlara sahtekar diyorum ben. Sizi dolandırmaya çalışıyor.
Şimdi veya siz belirttiğiniz halde başka türlü işlem yapıyor. Şimdi iade politikalarını oluşturmanız gerekiyor. Bizim iade politikamıza göre diyoruz ki Kanada için Kanada Post ile ürünü gönderin, standart olarak gönderin. Vatandaş gitmiş başka bir kargo firmasına en hızlı şekilde göndermiş. Ürünü satmışız yüz yetmiş Kanada dolarına. Vatandaş ürünü iade ediyor yüz doksan Kanada dolarına. Şimdi benim bunu Amazon'dan alma şansım mu-, muh-, muhtemelen yok. Ee, ama yine de bununla ilgili bir kargo fişi istiyorum. Karşılığında bana saçma saçma bir kargo fişi veriyor. En hızlı kargo ile göndermiş. Ee, fa-, Excel'de yazılmış bir form gibi. Saçma bir şey. Ee, bunu paylaşabilirim. Nasıl bir form gönderdiğini gerekli bilgileri saklayarak. Burada yapılacak husus sizin politikalarınızın sağlam olması. Daha önceden politikalarınızın yazılı olması ve bunu müşteriye bildiriyor olmanız. Mağazanızda bu politikaların yazıyor olması. Müşteriye iade politikamızı yazdık, ona uygun davranmamışsınız dediğinde orada duruyor. Ya ürün size dönüyor. Eğer ödediyse o rakamı, sahtekar değil de gerçekten böyle bir hata yaptıysa üstüne yatıyor. Yapacak bir şey yok diyor. Ürünün parasını da iade ediyor. Ürün de size geri dönüyor. Ha, siz bir kar edebiliyor musunuz bundan? Ürün parasını ödediğiniz için pek bir karınız yine kalmıyor. Ee, bir sonraki madde ise geç yapılan iadeler. Şimdi otuz günün sonunda iade yapıyor. Siz ürünü bir iki gün önce aldınız. E sizin iade zamanınız doluyor. Çünkü e, ürünü önce siz aldınız, yola çıktı, gitti. Vatandaş ürünü tam ucu ucuna iade ediyorum dedi. Siz iade etmek istediğinizde iade olayı kapanmış olabiliyor. Bunun da çözümlerini bulabiliyorsunuz. Amazon'da Help'ten görüşerek, chat yaparak bir şekilde bunu çözme ihtimaliniz var. Ama bunu çözerken karşınıza çıkan ilk kişiyle çözmeniz biraz zor. Çünkü orada biraz yetkisiz kişiler yer alıyor. Ee, üründe şöyle problem var, böyle problem var diyebilirsiniz. Bir de iadenin türü. Şimdi size ben artık bunu sevmiyorum, hoşlanmadım deyip iade ediyor ise sizin bunu aynı şekilde Amazon'da iade etme şansınız olmayabilir. Sonraki madde, bu en can alıcısı. Bununla ilgili ayrı bir video da çekeceğim. Buradaki sıkıntı şu. Ee, üçüncü parti satıcı olarak bir ürün sattınız. otuz gün içerisinde koşulsuz şartsız iade etmeniz gerekiyor. Eğer kendinize ait bir politika oluşturmadıysanız.
E, otuz günü geçti. doksan güne kadar elektronik ürünlerde arıza çıktığında ürünü almanız lazım veya değiştirmeniz lazım. Şimdi burada şöyle bir problem var. Sizin sattığınız ürün, e, si-, tamam siz satıcısınız. Aldığınız yerde Amazon nokta com ise satıcı, yani Amazon nokta com'un kendisi ise, Amazon nokta com sitesinden almaktan bahsetmiyorum. Üçüncü parti bir F B A satıcısından bahsetmiyorum. Amazon nokta com'dan satın alıyorsanız eğer ürünü, Amazon'da politika şu, e, üçüncü parti satıcılara verdiği doksan gün olayı kendinin, kendisinin sattığı ürünlerde vermiyor. Kendi sattığı ürünlerde böyle problem olmayacağını garanti ediyor bir şekilde ve bunun garantisini vermiyor karşı tarafa. Yani burada da bir ayrımcılık söz konusu. Amazon'a girdiniz, F B A satıcısı yapıyorsun, F B A olarak satıyorsunuz ürünü. doksan günde ürünü almanız gerekiyor. Ama Amazon nokta com kendi sattığı üründe bunu almıyor. Bu şekilde arada kaldığınız durumlarda bunun faturası size kesilebiliyor. Ama bunda da siz eğer düzgün bir ilişki kurabiliyorsanız Amazon Chat aracılığıyla karşı tarafta ve daha üst düzey, e, temsilcilerle bu sorunları da atlatma imkanınız var. Siz bunu yapabiliyorsanız tabii ki bu sizin yeteneğinize kalmış bir durum. Şimdilik, e, aklıma gelenler bunlar. Bunu, e, bu ayrımcılığı daha da detaylı şekilde işlemeyi düşünüyorum ben. Fırsat buldukça Amazon'da böyle tespit ettiğim ayrımcılık yaptığı konuları da, e, kendi sattığı ürünlerle üçüncü parti satıcılar arasındaki ayrımcılıkları buldukça paylaşmayı düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.